Merhaba arkadaşlar, size şimdiki dersimizde mod almaktan bahsedeceğim. Yani e, modun ne olduğundan bahsedeyim ilk önce ben programı açarken. Mod dediğimiz şey bir sayının başka bir sayıya bölümünden kalana biz mod diyoruz. Ve matematiksel işlemlerde bu e, kullanılan bir şeydir. Hmm, programlarda da bu önemli olabiliyor arkadaşlar. O yüzden modun gösterim şeklinden bahsedeceğim. Hatta bunu daha e, ilk dönem operatörlerden bahsederken söylemiştim ama sizler daha modu ne olduğunu bilmiyordunuz. Matematik konularınızı bilmiyorum, hakim değilim ama sanırım artık görmüş olmanız gerekiyor benim hatırladığım kadarıyla kendimden öyle örnek vereyim. Bilmiyorsanız da şu an zaten çok basit bir anlamı var. Size göstermiş olacağım. Evet. Şöyle biz yine iki tane x ve y değeri olan, yani değeri, başlangıç değeri belli olan e, ifadeler tanımlayalım. Bu sefer int yerine double kullanalım. beş, beş demeyeyim de on beş diyeyim. Noktalı virgül double y eşittir altı diyeyim. Yine noktalı virgülümü unutmuyorum. Ve ben bunun x'in y'ye bölümünden kalan sonucu siz hemen şu an hesaplamışsınızdır zaten. on beş bölü altı sonuçta iki, iki çıkıyor. Kalan da üç çıkıyor arkadaşlar. Bize modda sonuç olarak vereceği şey üç değeri. Şimdi bir de sonuç ekliyoruz arkadaşlar. Sonucu direkt sonuç deyip eşittir. Hani kısa yoldan yapıyorum. X modun gösterim şekli yüzde. Ee, klavyenizde büyük ihtimal beşte olacak ve üst karakter olduğu için shift ile beraber kullanacaksınız. Aklınızda bulunsun, nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız, nasıl o yüzdenin oluşacağını bilmiyorsa bilmiyorsanız dedik. Şimdi console write line diyoruz. Klasik tırnak içinde x yüzdeyi yaptım. Y eşittir süslü parantez sıfır süslü parantezi kapat. Virgül diyorum ve sonucu burada yazdır diyorum arkadaşlar. En son console read key yapıyoruz ve kapatıyoruz. F beş kısa yolumuza bakalım.
Evet, modumuz üç çıktı. Yani on beş bölü altıdan kalan üç oluyor arkadaşlar. Yani gösterimi bu şekilde oluyor. Modun ne demek olduğunu da anladığınızı düşünüyorum.